Merhaba arkadaşlar. Şimdi onda da bu otobüs oyunuyla bunu karşılaştırıyorlar. Bence benim oynadığım, yani şu otobüs, bu otobüs oyunu daha iyi. Bence şu an ben bence sağdaki daha güzel ya. Benim oynadığım sağdaki. Bu güzel değil. Bu güzel değil. Bu hiç güzel değil. Bunu ben beğenmedim. Hiç beğenmedim ben bunu. İşte bu çok kötü. Ben en çok beğendiğim bu çok güzel. Bu çok güzel. Ben bunu çok beğeniyorum. Bu çok daha güzel. Baksanıza ne kadar farklı var arada. Benim sevmediğime bakın. Hiçbir detay yokken bunu baksanıza, tekerlekleri şey oluyor, toz çıkartıyor. Bence bu benim güzel dediğim daha iyi. Bu çok kötü. Ben bunu hiç beğenmedim işte. Ben bunu çok beğendim ama. Ben bu oyunu çok seviyorum. Bak bu oyun çok güzel. Ben bunu beğeniyorum. Ben bunu. Bu ne biçim ses lan? Ben bunu hiç beğenmedim. Bu çok kötü oyun.
Bence bu daha güzel ya. Bu otobüs oyunu daha güzel. Benim en sevmediğim bu oyun. Hiç sevmedim ben bu otobüs oyununu. Ama yorumlara yazın bu otobüs. Bir önceki otobüs oyununu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Oynayacağım. Yükleyip. Evet, ben hiç beğenmedim bunu. Hiç beğenmedim. Yani bence bu daha güzel. Gerçekten bu daha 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 güzel bana geliyor. Uf, değişik. Ama bu onda daha gerçekçi olabilir. De, yani ben bunu sevmiyorum. Nereye tutunup çıkıyorlar? Hiç böyle bir şey yok ki. Bir de bunlara bak. Bu daha güzel. Baksanıza arkadaşlar. Bir öncekine bakın, tutunup şöyle çıkıyorlar ama bu da baksanıza ne kadar daha detaylı, daha güzel ya.
Bakın burada bunda bu daha gerçekçi vallahi ya. Bu daha gerçekçi. Bakın arkadaşlar. Burada yolcu var. O benim kullandığım şoför yalnızca. İşte bu oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bu daha güzel.
Neyse arkadaşlar, şimdi videoyu kapatıyorum. Bir dahaki videoya gelin.